Ben Akın ve şimdi birlikte yorumlarıma diyorum, videolarıma göz atacağım. Biliyorum siz beğenmiyorsunuz. Ben yine video yüklüyorum kendi hakkımla arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yüklenenler diyelim şuradan. 8 dakika önce ben bir tane daha video yükledim. Ama onu çoktan çekmiştim.
Merhaba arkadaşlar, ben Akın
Aşağıda kavga için özür dilerim. Kavga yüzünden özür diliyorum. Kavga için özür dilerim, yanlış yazmışım.
şimdi Agari oynayacağız. İkinci bölümü.
Ben de ama
Sahaya kavga ettik, daha biraz sonra göstereceğim.
Öbürkü bölümde öldüm kaç kere. Onu biliyorum.
zaten videonun ağzına sıçacağım işte.
Bakın arkadaşlar. Tam burada Sıla dedi.
Sus ya.
Bak burada ağzına sıçıldı dedi. Yani Sıla onu orada demeseydi video çok güzel gidecek. Onu orada dediği için arkadaşlar video gitti. O yüzden arkadaşlar onun için çok özür diliyorum. Kendimi göstermem şu an. Dağınığım. Biraz dağınık derken yani sabah kaçına, oha. Sabahleyin yani öğlen vakti bir tane daha çekerim. Gösteririm size kendimi. Arkadaşlar bunun için özür dilerim. De olmaz. Arkadaşlar Nova 3'ün ikincisini istiyorsanız benim yorum atmayı unutmayın. Aynısını bunda da dedim. Diyelim. Dedim mi acaba? Bakayım demiş miyim?
Merhaba arkadaşlar, ben Akın.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Bye.
Dememişim arkadaşlar. Arkadaşlar ben şimdi bunu atacağım video bittikten sonra ama direkt ben atacağım. Nova ikinci bölüm istiyorsanız beğenin bu videoyu arkadaşlar. Ben bu arada Mobizen'den çekiyorum. Şöyle göstereyim programımın. Mobizen for Samsung'dan çekiyorum. Çünkü benim Samsung Galaxy Tab 4. O yüzden ben ondan çekiyorum. Şu ülkenin de şuradan silelim, kaldır diyelim. Arkadaşlar onun için yani özür dilerim. Bu bölümde bu kadar çok kısa olduğunu biliyorum. 2:51 daha uzuyor arkadaşlar. Bu bölümde bu kadar. Abone olun. Yorum atmayı unutmayın. Beğenip yorum atın. Like atın. Görüşürüz. Bay bay.